Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uğur böceği yapımını öğreteceğim. Bu arada kamerayı annem tutuyor.
Merhaba.
Tamam. Şimdi hadi başlayalım. İlk önce bir tane ağ çiziyoruz. Ay bu neyse böyle. A çiziyoruz. Sonra böyle etrafını iki tane C yapıyoruz. Şimdi kafasını yapıyoruz. Ve böyle iki tane bundan böyle bir şey yapıyoruz. Şimdi böyle iki tane anten yapıyoruz. Şimdi böyle yapıyoruz. Şimdi de böyle yapıyoruz. Şimdi de böyle
Daireler mi yapıyorsun?
yapıyoruz. Ve sonra da şöyle yapıyoruz. Ve sonra da böyle ve şöyle yapıyoruz. Ve Uğur böceğimiz hazır. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve 200 abone olalım, tamam mı? Şuraya yazıyorum. He. Yazdım. Şimdi artık video bitti.